Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, kule vinç ve e, kazan, Türkiye'de kazan diyorlar bunlara. Kazanla beton dökümü. Beton duvarlar döküyoruz şu anda. Voilà. Evet, beton e, beton duvarların içini de sabah e, bir önceki videomda e, tanıtmıştım. Demir panolarımız var arkadaşlar. Onları içini demirini koydular, kapattılar. Put, put gelen yerlerin e, rezervasyonlarını falan hep yaptılar. Evet, put gelen yerlerin rezervasyonlarını, yani e, oralara köpük köpük sıktılar, köpük koydular ve
Par contre, j'ai pas vérifié, mais pas de B A, pas de B A dans le mur qui revient. Je l'ai fait dans mon dessin. Ah bah là, oui. Mais là, non.
evet, yani e, Türkiye'de ona ne diyorlar ya? Burada biz dal betonu diyoruz. Dal bet dal betonu için O B A koymamışlar. O B A dediğimiz şey de e, karşı duvara gelecek olan bağlantının e, demirleri yani. Sonradan çıkartabiliyoruz betonun içinden. <clears throat> Onları da tabi daha detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bazı arkadaşlar, işi bilmeyen arkadaşlar unutuyorlar bazı şeyleri. Maalesef yapacak bir şey yok. Evet, şu anda e, bizim şefimiz tek başına orada betonla mücadele ediyor. Beton döküyor. <clears throat> Duvar yapan arkadaş geldi. Ona söylüyor niye unuttum buradaki karşıdaki duvarın şeyini diye. Yani bu beton dökerkenler özellikle de ani hareketler böyle biraz sallantıya yol açıyor arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yavaş viteste, yavaş bir şekilde kullanmamız lazım. Yani şef eliyle hareket etti. O yüzden aldım bu tarafa geçtim ve biraz hızlı hareket ettim. O yüzden sallandı. Sallantı olmamasına dikkat etmemiz lazım.
Sallantıyı hemen durdurmamız lazım yani. Çünkü zaten yalnız döküyor. Bayağı bir e, zorluk yaşayabilir. E, o yüzden <clears throat> şöyle yakınlaştırayım şefe. Evet. Kazan. Bu kazanın kendi ağırlığı e, altı yüz kilo arkadaşlar. İçine beton doldurduğumuzda da size e, tonajını göstereyim. üç ton, üç buçuk ton, üç ton sekiz yüz, yani betonu fazla doldururlarsa ona göre e, tartıyor. Normalde işte e, ortalama dört ton ağırlığında oluyor. Tam e, kazan tam dolduğu zamanlar dört ton ağırlığına denk geliyor yani. Şu anda kamerayı biraz yakınlaştırdım. otuz beş metre yükseklikteyim arkadaşlar. iki bin on beş model e, Liebherr Ö C B yetmiş iki yüz yetmiş iki modelinde bir kule vinç şu anki kullandığım. Evet. Bu şekilde kamyona falan zarar vermeden arkasına e, yaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet, şoför zaten e, kazanı tutuyor ve güzelce oraya indiriyoruz. Şöyle inşaatımızı tekrardan size bir göstereyim. Ee, burada elbise değiştirdikleri yer, yemek yeri, tuvalet falan var. Ee, inşaatımızda yer yok yani. Yok, çok büyük bir e, yer sıkıntımız var. Şöyle bu şekilde gördüğünüz zamanlar. Arkadaşlar merak ettiğiniz konuları yorumlardan yazabilirsiniz. Yorumlar kısmından. Ee, kanalımıza destek olursanız beğeni yapar, yorum atar, abone olursanız çok sevinirim.
Non, non, là-bas, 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 laisse-le là-bas, là-bas. Laisse-le le Maximum, y aller là-bas.
Evet, beton bitti. Ee, en son benin içine e, pisliğini alıyoruz. Kamyonu yıkıyor arkadaş. Yani beton pisliğini benin içine döküyor. Oradan duvarımızın içine aktarıyoruz. Yer olmadığı için böyle sıkıntılar oluyor yani. Evet. Yerin olmaması şantiyede biraz sıkıntı. Geliyoruz, geliyoruz. Vakti izin biliyoruz. Şöyle biraz durdurayım arkadaşlar videoyu. Tekrar devam ettireceğim. Yavaş kaldırıyorum çünkü arkadaşlar ee, kule vinçte bir sıkıntı var. Elektrik şartelini attırıyor yani. En son hızda kullandığım zamanlar ee, sade kaldırırkenler genelde. Dönmelerde sıkıntım yok ama kaldırırkenler biraz e, sıkıntı yapıyor yani. O yüzden düşük viteste kaldırıyorum ve e, tabii ki sallantı olmamasına da dikkat ediyorum yani. Evet, demir panolarını tam ortasına getirdim. Ee, normalde zaten tahminlerime göre, yani kendi hislerime göre e, bu baştan e, beton dökmeye başlayacak diye tahmin ediyorum. Evet. İnşaattan iş. Ma- makinaların sesinden böyle anlaşılmıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, camı kapatırsam anlaşılabilir ama o zaman da sıcaktan terliyorum. Klimamız yok maalesef bu kule vincimizde. Klimasız bir kule vinç. Evet, şu anda e, ben e, yani kazan yarıya kadar dolu ve bir ton dokuz yüz tartıyor şu anda. bir ton dokuz yüz kilo ağırlığında bir beton aldım. Şöyle kule vincimizin içi. Evet arkadaşlar, işte böyle. Şefimiz geldi yani. Şimdi şefi bekliyorum. Valla.
Evet arkadaşlar, beğeni yapıp yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz konuları yorumlar kısmından yazarak ee, bilgilendirmeye çalışırım arkadaşlar. Eğer ki merak ettiğiniz bir sıkıntılar olursa. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.